Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akıtma yapacağım. Evet, akıtmayı yaparken hemen şöyle göstereyim. Özellikle akıtmayı güzelce karıştırmanız gerekiyor. Yoksa topak topak olur. Ben siz yorulmayın diye önceden malzemeleri hazırladım. Akıtmayı karışım haline getirdim. Daha sonra akıtmayı burada gördüğünüz tezgahta kızartma için hazır hale getireceğim. Bakın bu kıvam çok önemli. Bu kıvam çok önemli. Hemen bir daha göstereceğim. Akıtmayı karıştırırken özellikle buna dikkat. Topak olmaması lazım. Yani şu karıştırdığınızda çatalın arası, bakın kıvamı görüyor musunuz? Bak bu çok önemli. Hemen çataldan akacak bu kıvam. Evet. Birazdan tavamız ısınıyor şu anda. Tava ısındıktan sonra akıtmamızı hemen koyup e, pişirme işlemine başlayacağız. Şimdi evet, diyor ki bu aşamada biraz sabır gerekiyor diyor. Ve anladım. Tavanın çok sıcak olması lazım diyor akıtma için. Peki Meriç Şef, akıtmanın içine hangi malzemeleri koydunuz acaba?
Meriç, ne koydun içine?
Biraz un. Başka?
Yumurta.
İki yumurta, evet. Akı mı sarısı mı? Akını <laughs> karıştırma diyorsun. <laughs> Pekala. Evet, şöyle şöyle göstermemiz gerekirse hemen ee, Onur Şef'in yaptığı tariflerde kullanılan kamera kayıtları bu şekilde bizde. Evet, akıtmada kıvam önemli arkadaşlar. Akıtmada kıvam önemli. Bu şekilde yaparsanız akıtmanız istediğiniz gibi olur. Burada e, hemen bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Evet, bu aşamada hemen e, Meriç Paşa'nın yönlendirmesiyle yardımcı şef yavaşça döktü. Evet, oluyor mu şefim? Yapabiliyor mu? Bakışlar oldu bakışları. Evet. Evet, şöyle akıtmamız akarken biz e, ufak bir müdahale, çok güzel oldu. Bu önemliydi. Bunu yapmamız gerekiyordu. Evet, şimdi akıtmamızı e, şu aşamada görmemiz gerekiyor. Ama bu arada karıştırmayı da bırakmıyoruz, ihmal etmiyoruz. Evet, e, şefim, e, akıtmanın özel bir karışımı, özel bir malzemesi var mı? Hani her şef eksik bir malzeme söyler ya mutlaka. Sizin eksik malzemeniz nedir? Sakin. Olur öyle şey. Ha, tamam. Tamam. Ee, hemen ikinci aşamaya geçiyoruz. Evet, ikinci aşamamızda hemen e, birinci yönünü çevirdik. Meriç Paşa e, ocağa diyor ki ocak sıcak, sakın ocağa elinizi değmeyin, böyle dokunmayın diyor. Evet, tamam. Tamam, devam ediyoruz biz e, akıtmamızı işlemini sürdürmeye. Yine bu arada lütfen bakın, çok önemli. Karışmak, karıştırmak, akıtmanın içindeki topaklanmaya engel olur. Ona dikkat edelim. Evet.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumda bütün malzemeleri yazacağım tek tek arkadaşlar. Ve e, eğer sonuna kadar izlerseniz videomun sonunda da size başta söylemediğim eksik malzemeyi de söylemeyi düşünüyorum. Tamamen beğenilere ve e, abone, e, abonelere bağlı. Tekrardan bakın şöyle üçüncü e, akıtmamızı yapıyoruz.
Ne konuştun be? Ne konuştun? Anneciğim, öpücük at bebeğim. El salla aşkım. Oh. Vaz mı geçti?
Bu da tüm abonelere gelsin. Beğen butonu çöksün. Karıştırmaya devam bu arada. Evet, artık akıtmamızda son aşamaya geldik.
Bunu niye aşağı indirdin?
Ee, ocağın altını biraz kısıyoruz. Evet, bu müdahale önemliydi. Şimdi Meriç e, şef e, akıtmanın son kaşıklarını nasıl koymamız gerektiğini söylerken bile bakın karıştırmaktan vazgeçmiyor çünkü topaklanmasın. Evet, evet şef. Ben de aynı şeyleri ifade ettim biraz önce. Son dokunuşlarımızı yapıyoruz artık çünkü akıt... Evet, gördünüz mü? Bak kıvam çok önemli. O çataldan akacak o. Evet. Evet, artık videomuzun son kısmına geldiğimiz için lezzet sırrımızı açıklayabiliriz. Bu kadar lezzetli olmasının sebebi Meriç e, şefin içine koyduğu sevgisi. Evet, açıklıyoruz şu an. Milyonlarca abonemin önünde açıklıyorum sevgi. Siz de eğer yiyeceklere sevginizi katarsanız bu kadar lezzetli olur ve böyle iştahla yersiniz. Afiyet olsun.